Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Biliyorsunuz geçen sene korona sezonuydu. Ee, çok fazla video çekemedik çünkü çok fazla tadımız yoktu. Normal bir sezonda çıkması gerekenden çok daha az ikiden bir, birden iki çıktı. Hatta yarısından bile daha az çıktı. O yüzden korona sezonunu e, bol video ile geçirecekken e, bir zaman sonra maçların kötü gideceğini düşündüğüm için, öngördüğüm için çok az video çektik geçen sene. O yüzden bu yıl sansasyonel bir video ile geri döneyim istedim. Şimdi arkadaşlar bu videoda izleyeceğiniz şeyler e, daha önce hiçbir yerde paylaşılmadı. Maçlara olan bu bakış açısı daha önce kimse tarafından konu olarak işlenmedi. O yüzden şimdi biliyorsunuz ilkler her zaman Hokka'ya nasip olur. Bu tabii benim uzun yıllardır kullandığım bir formül ve bu formülü açıklayarak yine bir devrim yaratalım istiyorum. Hazırsanız arkanıza yaslanın, kemerlerinizi bağlayın ve videoya başlamadan önce şu kısmı hemen bir inceleyelim arkadaşlar. Ezeli rekabetler vardır biliyorsunuz. Lazio'nun ezeli rakibi kimdir dostlar? Roma'dır. Inter'in ezeli rakiplerinden biri kimdir? Aynı şehrin takımı biliyorsunuz. A C Milan'dır. Tottenham'ın ezeli rakibi kimdir? Arsenal'dir. Gençler Birliği'nin ezeli rakibi kimdir? Ankaragücü'dür. Tamam. Şimdi bu ezeli rekabetlerden yola çıkarak haftalar sonra hakemini bilmediğimiz halde, maçta kimler oynayacak, kimler oynamayacak yani eksik gedik bilmediğimiz halde maçın hiçbir oranına bakmadan haftalar sonra oynanacak bir maçın birden iki, ikiden bir olacağını nasıl bilebilirsiniz? Sizlere bunu öğreteceğim. Şimdi ilk maçımızda bir başlayalım. iki bin on dokuz iki bin yirmi Spal iki Lazio bir. Hemen maça gidelim. Evet, bakıyoruz. Ligin üçüncü maçı Spal iki Lazio bir. Gördüğünüz gibi bu maç ikiden bir olmuş. Arkadaşlar Lazio'nun ezeli rakibi kimdi? Roma'ydı. Tamam. O zaman ne yapıyoruz dostlar? Spal'la Roma maçında da ikiden bir kovalıyoruz. Nitekim biz kovaladık. Biraz aşağı indiğimizde bakın burada hemen önünüze çıktı. Roma üç, Spal bir. İşte biz Hokka V I P'lerde bu maçın ikiden bir olacağını sırf Spal'la Lazio arasındaki maçta ikiden bir çıktığı için bildik dostlar. Gördüğünüz gibi on beş oran yakalamışız o gün. Geriye dönelim. Evet, burada ne var arkadaşlar? Torino üç, Lazio dört. iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonuna gideceğiz. Torino üç, Lazio dört. Yazalım şuraya hemen Lazio diye.
Hangi sezona gidiyorduk? iki bin yirmi iki bin yirmi bir, yani bu sezon. Hemen çıktı burada karşımıza. Ligin bir, iki, üç, dört, beş, altıncı maçı. Torino üç, Lazio dört. Evet, biz bu maçın birden iki olacağını bilmiştik. Gördüğünüz gibi maç birden iki olmuş. Şimdi Torino ve Lazio maçında böyle bir şey oluyorsa dostlar, yirmi iki oran yakalanılabiliyorsa, o zaman Lazio'nun ezeli rakibi kimdir dostlar? Tabii ki de Roma'dır. O zaman Torino ile Roma maçında da aynı şeyi kovalayacağız. Bakalım. Bakalım Torino Roma maçı ne zamanmış? İniyoruz aşağıya. Torino Roma maçını bulacağız. Pardon, yanlış yerdeyiz. Şuradan Torino'ya girmemiz lazım. Ve Torino Roma maçına gitmemiz lazım. Evet, Torino üç, Lazio dört burada. Şimdi Torino ile Roma arasındaki maça gidiyoruz. Bakın on ikinci ayın on yedisinde. Bu maçta gördüğünüz gibi ikiden bir çıkmamış. Peki işimiz burada bitti mi dostlar? Tabii ki de bitmedi. O zaman bunların bir de rövanşı olacak. Şimdi Roma Torino üç bir bittiğine göre bu sefer de Torino Roma maçına gitmemiz lazım. Evet, maç burada. Bakın arkadaşlar, ikiden bir oldu. Burada aksilik şöyle oldu dostlar. Şimdi Lazio ile Torino arasında birden iki, ikiden bir çıkınca ben bu maça da birden iki verdim. Fakat maç tersten geldi dostlar. yirmi iki oran tuttu. Doğru maçı seçtik ama bu maçı paraya çeviremedik. Devam edelim arkadaşlar. iki bin on yedi iki bin on sekiz Roma bir, Inter üç. iki bin on yedi iki bin on sekiz. Hemen gidelim. Şuradan iki bin on yedi iki bin on sekizi seçiyoruz. Roma bir, Inter üç. Bakın arkadaşlar, bu maç birden iki olmuş. Roma'nın en ezeli rakibi kimdir? Lazio'dur. O zaman biz bir Lazio Inter maçında da aynı şeyi kovalamak durumundayız. Şimdi aynı sezonda Lazio Inter maçlarına bakacağız. Lazio Inter maçlarına bakacağız. Evet, şimdi şuradan yukarıdan tarayalım. Lazio Inter nerede oynanmış? Ligin son maçı.
Gördüğünüz gibi yine birden iki çıkmış. Yani sırf Roma ile Inter'in maçında ikiden bir çıktı diye Roma'nın ezeli rakibi Lazio ile Inter arasında da bunu kovalarsanız haftalar sonra oynanacak bir maçta birden ikiyi elinizle koymuş gibi bulursunuz. Devam edelim. iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonu Tottenham üç, Aston Villa bir. Tottenham üç, Aston Villa bir. Gidelim hemen maça. Hangi sezondu? iki bin on dokuz iki bin yirmi. Evet dostlar, bakın maç burada. Ligin ilk maçıymış. Ligin ilk maçında birden iki, ikiden bir kovalamanın hiçbir mantığı yoktur. Ama sırf bu maç ikiden bir oldu diye. Şimdi Tottenham'ın ezeli rakibi kimdir? Arsenal'dir. O zaman ben haftalar sonra oynanacak Arsenal Aston Villa maçında ya da Aston Villa Arsenal maçında ikiden bir, birden iki kovalamak durumundayım. Hemen aynısını yapalım. Hemen aynısını yapalım dostlar. Maçı bulmaya çalışıyorum. Şurası galiba. Evet, bakıyoruz tekrar. Ligin birinci maçı Tottenham üç, Aston Villa bir. ikiden bir olmuştu. Tottenham'ın ezeli rakibi kimdi arkadaşlar? Arsenal. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı hafta sonra. Şimdi bu durumda ne yapmanız lazım? Tottenham'la Aston Villa ikiden bir olduğu anda Aston Villa ile Arsenal'in yıl içinde oynayacağı iki maça da birden iki, ikiden bir denemek zorundasınız. Bakın beş hafta sonra oynanmış Arsenal Aston Villa maçı. Arsenal Aston Villa maçına ne oynamak zorundaydık arkadaşlar? ikiden bir denemek zorundaydık. Arsenal on kişi ve yine görüyorsunuz ikiden bir olmuş. on dört oran vermiş dostlar. Yani ne yapıyoruz arkadaşlar? Sırf ezeli rakiplere bakarak haftalar sonra oynanacak bir maçın ikiden bir, birden iki olduğunu bu sayede bulabiliyoruz. Devam edelim. Bu senenin bomba maçlarından biri Başakşehir iki, Gençler Birliği bir. Hemen maça gidelim. Çok güzel para kazandık bu maçtan. Hatırlayacaksınızdır. Başakşehir Gençler Birliği maçına ben zaten ikiden bir vermiştim. on yedi orandan biz bu maçı yakalamıştık. Şimdi arkadaşlar bu maç ikiden bir olduysa o zaman Gençler Birliği'nin ezeli rakibi kimdir? Ankaragücü. Demek ki Başakşehir Ankaragücü arasında oynanan maçta da ikiden bir, birden iki kovalamak zorundayız.
Hemen Başakşehir'in ligin en son haftalarında, bakın görüyorsunuz sondan dördüncü maç. Başakşehir Ankaragücü. Ben bu maça tam dört kere ikiden bir oynadım dostlar. Cuma günü yaptığımız kuponda oynadık. Hafta sonu kuponunda. Cumartesi bir kupon daha hazırladık, orada da oynadık. Pazar günü bir kupon daha hazırladık, orada da oynadık. Pazartesi benim izin günümdür normalde. Kesinlikle bahis vermem, kimseye tahmin vermem. Ama pazartesi günü tekrardan online oldum ve bu maçın ikiden bir olabileceğini yine, yine tüm Hokka V I P'lere verdim. Ve görüyorsunuz arkadaşlar, maç ikiden bir oldu. Yani sırf Ankara Gücü, pardon, sırf Başakşehir Gençler Birliği ikiden bir oldu diye Gençler Birliği'nin ezeli rakibiyle Başakşehir arasında oynanan bu maçta yine ikiden bir kovaladık. Bu maçta bizi gerçekten çok mutlu etmişti. Devam edelim. iki bin on dokuz iki bin yirmi Atalanta iki, Roma bir. Atalanta yazalım. iki bin on dokuz iki bin yirmiye gidelim. Neydi maçımızın adı? Atalanta iki, Roma bir. Atalanta iki, Roma bir. Bu maçı arayalım hemen. Bakın arkadaşlar, maç burada. Atalanta iki, Roma bir. İçine girelim. Ne olmuş arkadaşlar? Maç ikiden bir olmuş ki biz bunun ikiden birini almıştık zaten. O gün bakıyorum on beş oran yakalamışız. Şimdi Roma'nın en ezeli rakibi kimdi arkadaşlar? Tabii ki de Lazio'ydu. O zaman Atalanta Lazio maçına bakalım. Bakın bu maçtan bir, iki, üç hafta sonra Atalanta Lazio maçı oynanmış. Ne yapacağız arkadaşlar biz bu maçta? Atalanta o dönem tabii ki de daha güçlü taraf olduğu için ikiden bir oynadık. Ve tüm Hokka V I P'ler bu maçla yıkılmıştı. Hatırlayanlarınız olacaktır. Devam. iki bin on dokuz iki bin yirmi Torino Milan. Torino yazalım. Evet. iki bin on dokuz iki bin yirmiyi seçiyoruz. Torino Milan hemen çıktı maç burada. Bakıyoruz arkadaşlar. Torino ile Milan arasındaki oynanan bu maç ikiden bir olmuş ve Milan yenilmiş. Milan'ın ezeli, Milan'ın ezeli rakibi kimdir arkadaşlar? Inter Milan'dır. Çünkü tıpkı Tottenham ve Arsenal gibi biliyorsunuz bunlar da e, bir zamanlar aynı stadyumu paylaşıyorlardı. A C Milan'la Inter Milan. O zaman şimdi madem Milan'a karşı ikiden bir yaptın Torino, o zaman senin Inter'le olan maçlarına ben mutlaka birden iki, ikiden bir tercihinde bulunurum. Şimdi Torino ile Inter maçını bulmaya çalışalım arkadaşlar. Bakın burada birden iki oynamış olsak ilk maçları Kazanamıyormuşuz. O zaman Inter Torino maçını bulmamız lazım dostlar. Inter Torino, evet. on üçüncü ayın yedisi Inter Torino. Bu maça ikiden biri kesin kovalamak zorundaydık. İşte size sonuç. Sırf Torino ile Milan arasında ikiden bir çıktı diye Torino ile Inter arasında ikiden bir, birden ikiyi kovalarsanız yirmi hafta sonra bile olsa bu maçtan ikiden bir ve birden ikiyi yakalayabilirsiniz. Arkadaşlar bu videonun da tabii, e, taklitleri çıkacaktır. Bu öğrettiğim e, bilgi çok muazzam bir bilgidir. Çünkü kimse yirmi hafta sonra oynanacak bir maçın ikiden bir ya da birden iki olabileceğini yirmi hafta öncesinden, on hafta öncesinden, haftalar öncesinden tespit edemezdi. Benim sizlere öğrettiğim bu taktik sayesinde hakemini bilmeden, seyircili mi seyircisiz mi hiç önemli değil. Oranlarını bilmeden, kim sakat kim değil, hiçbir şeyi bilmeden yirmi hafta sonra oynanacak bir maçın birden ikisinin ya da ikiden birinin nasıl tutturulabileceğini sırf ezeli rekabet opsiyonu sayesinde sizlere öğretmiş oldum. Formül hepinize hayırlı uğurlu olsun. Ee, yıl içerisinde ikiden bir ve birden ikilerinizi tutturduğunuzda lütfen tutturduğunuz kuponları bana atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Kasa değil, siz kazanın.